Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere Bizce'den nasıl 4 bir günde 4 kupon alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma like atmayı, kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Geçelim. Önce Bizce'ye giriyoruz. Hemen girelim. Burada kupon biriktir kampanyası var. Ona basıyorsunuz. Kupon al. Bakın zaten girdiğiniz gibi günlük bir kupon alıyorsunuz. Burada da ben aldığım için hatta 22 19'du. Yani pardon 18 22 oldu. Burada da hemen tıkla diye ona basıyorsunuz. Bir video izliyorsunuz. Bir kupon alıyorsunuz. Yani iki kupon buradan almış oluyorsunuz. Sonra buradan çıkıp buradan ipucular buluyorsunuz. Mesela ikinci ipucu hepimizin diyor. Üçüncü ipucu ilacı. Birinci ipucu doğa. O zaman birleştirelim. Doğa hepimizin ilacı. Evet. Hemen geçelim eğlence. İpucu eğlence başlasın diyoruz. Bakın tebrikler, ipucu kelimesini doğru bildiniz. Burada üçünü de tamamladım. Hatta ipucunu gönder mesela diyelim. Daha önce ipucunuzu doğru girdiniz. Ekstra kupon yüklendi. Gelecek haftanın ipucunu takip etmeyi unutmayın. Evet. Buradan da bir kupon alıyorsunuz. Yani ben aldığım için. Burada da bakın diyor, ek kupon başarıyla tamamlanmıştır. Burada da bir video izliyorsunuz. Buradan da iki kupon veriyor. Yani toplamda 4 kupon. 4 kupon veriyor. Mesela günde 4 kupon alabilirsiniz. Ama o bir haftalık olduğu için günde 3 kupon alabilirsiniz. Videoyu buraya izleyenler kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.